Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Çünkü ben hiç iyi değilim. Çok kötü bir şey oldu. Hem de çok kötü. Hiç olmaz dediğim bir şey oldu. Evet, acı ama gerçek. Mavi Ay dağılıyor. Nedir Mavi Ay?
Bir, iki, üç, mavi ay, hey!
Belki sizin için yalnızca iki basit kelime. Ama bizim için öyle değil. Bizim için Mavi Ay sevgi demek, dostluk demek, sadakat demek. Paylaşmak, yardımlaşmak, hep birbirini kollamak. Birlikte gülmek ve birlikte ağlamak. Biz bütün bunları birlikte yaşadık. Şimdi hiç bilmediğimiz bir şey yaşıyoruz. Ayrılıyoruz. Soruyorum size. Deniz kumdan ayrılır mı? Ayrılmaz. Gökyüzü bulutlardan, arılar çiçeklerden ayrılır mı? Ayrılmaz. Gök gürültüsü şimşekten, et tırnaktan ayrılır mı? Ayrılmaz. Peki ya ay yıldızdan ayrılır mı? Ayrılmaz. Ama biz ayrılıyoruz.
Sen çok meraklı bir çocuksun. Eğer baban gibi başkalarının da zarar görmesini istemiyorsan bu işi kurcalamayı bırak.
Mavi Ay ayrılıyor. Ve bu izlediğiniz de bir veda videosu. Hikayemiz burada sona eriyor. Bu veda hem Mavi Ay'a hem de Mavi Ay'ı sevenlere. Hem de Mavi Ay'ı Mavi Ay yapan hocalarımıza. Onlar bize daima kendimize inanmayı, sabır ve merhameti öğrettiler. Ve onlar bize gücümüzü kavga için değil, birleşmek için kullanmayı öğrettiler. İnanın bize, biz elimizden geleni yaptık.
Bu veda aynı zamanda bütün izleyicilerime. Çünkü bir daha video çekmeyeceğim. Bu benim son videomdu. Çünkü unutursanız işte o zaman Mavi Ay efsanesi tamamen biter. Bu kasabadan bir mavi ay geçti. Bunu unutmayın, olur mu? Bizi unutmayın. Çünkü unutursanız işte o zaman Mavi Ay efsanesi tamamen biter. Arkadaşlarımla vedalaşmaya gideceğim. Onlara son kez sarılacağım. Şimdi siz de hemen gidip sevdiklerinize sarılın. Çünkü bunun için çok geç olabilir. Elveda.